Üç.
Üç.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Çılgın Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün e, şeffaf slime yapacağız.
Slime yapacağız. Biz slime ama ama biz ya iki tane şeffaf slime yaptık.
Şimdi mar Evet, tamam. Tamam.
Bir tane daha şeffaf.
E, tutkal lazım tabii ki de. E, sonra kaşık lazım karıştırmak için. Tabak lazım.
Tuz.
Dur, hayır o tuz değil. Kabartma tozu lazım.
Evet bu.
Ve e, şey slime katılaş, nasıl desem Hollandaca'da lenzenvloeistof deniyor. Yani işte böyle bir şey ama içinde boraks diye bir şey olmalı.
Bunun içinde de su var arkadaşlar.
Evet. Böyle bir tane kap. E, iki, iki çay yok. Üç çay kaşığı su var.
Burada da lastiğimiz var. Çünkü yapışır.
Onu öyle takmak istedim.
Evet, elimiz buraya yapışınca bundan takarız demek.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi hemen e, şeyle başlıyoruz. Tutkalla. Şöyle bunu açalım.
Tukkalımızı alıyoruz arkadaşlar.
Hadi sen dök.
Ben de
Hemen dök böyle, dönder.
de, büyük mü dökeyim?
Sık hadi, sık, hepsini dök. Ben de sıkayım biraz.
Hayır be.
Dur. Durmaya demiş.
Arkadaşlar ben karıştıracağım. Çünkü ablam izin verdi. Değil mi abla?
Hı.
Arkadaşlar biraz,
Bazılarını da ben karıştıracağım.
biraz yapışıyor ya slime. Biz yaptığını yaptığım slime yapışıyor değil mi?
Hı hı.
Ama öbürü yapışıyor.
Hı hı.
Sonra küçüğü yapışmıyor.
Şimdi bunu böyle çeviriyorum çünkü daha tutkal bayağı çıkıyor.
Evet, benim ablamın arkadaşı küçüğünü yaptı.
Tamam arkadaşlar. Şimdi tutkalımızı koyduk. Şimdi de suyumuzun içerisine şöyle biraz e, bu tozdan koyuyoruz.
Evet, kabartma sosu.
Evet. Dur bir dakika, bunu iyice açmam lazım yoksa iyicene yani rahat alamıyorum. Şimdi nasıl göstersem ben size. Çok koymayacağım. Çünkü çok katı oluyor slime. <laughs> Şöyle gerçekten çok azıcık koyacağım. Böyle suyun içine karıştıracağım. Yapma yapma. <laughs>
<laughs>
Aa, slime'in içine girin. Neyse bunu da böyle katalım, bir şey olmaz. Yani sorun değil ama ben suya karıştırıyorum. Ama zaten bu biraz az oldu herhalde. Biraz daha onun aynısını suya katıyorum. Katıyorum. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle iyicene şeyin arkasıyla karıştırıyorum suyla kabartma tozunu. Dur Mehmet Emir yapma. Yapma. Mehmet Emir yapma diyorum.
Arkadaşlar çok iyi. Ama Yusuf anne slime yapamıyor. Bir çünkü o da bebek ya arkadaşlar. Yusuf büyüyünce de.
Yusuf bizim kuzenimiz.
Evet ben ben Yusuf'un abisiyim. Ablam Yusuf'un ablası değil mi?
Hı. Tamam şimdi slime yapıyoruz.
Ben dökebilir miyim?
Mehmet Emir yavaş yavaş bunu sen dökemezsin maalesef. Mehmet Emir olmaz. Çünkü onu sen iyicene dökemezsin. Şimdi ben zaten dur bir dakika kaşıkla koyacağım, güvenli olsun. Şimdi çok falan koyuyorum. Şöyle birazcık. Şöyle sudan koyuyorum, karıştırıyorum.
Ben karıştırmak istiyorum. Biraz da ben karıştır.
Tamam dur bir dakika. Dur, suyla iyice karıştırayım, sen de o bu şeyi koyunca karıştır. Bir dakika. Heh, tamam.
Bir dakika. Bu le sıfır. Çünkü bu le sıfırlar şimdi yarar slime yapmak için.
Tamam Mehmet Emir. Evet bu bunu kullanıyoruz yani.
Bu bunu bu le sıfırın altında su var ve kabartma sorusu
Yok kabartma tozu yok Mehmet Emir.
var var var. Karıştırdılar.
En iyisi ben şöyle katacağım yavaş yavaş. Çünkü o zaman daha çabuk oluyor. Bunun içine tıraş köpüğü koymadığımız için şey nasıl desem tıraş köpüğü koymadığımız için şey büyük olmadı, büyük olmuyor, ondan küçücük slime olacak şu an. Arkadaşlar siz de bakarak yapabilirsiniz bizimle. Malzemeleri anlattık zaten.
Kabartma tozu.
Böyle iyicene karıştırıyorum.
Kabartma tozu. Arkadaşlar bu kabartma tozu.
Evet şu kadarcık koyuyorum.
Bu L sıfır. Bu bu L sıfır.
Arkadaşlar hem de bunu kendimiz yapmıyoruz. Videolara baktık ve bu videoyu şey amaçlı yapıyoruz.
Şa. Şa.
Bakalım gerçekten de oluyor mu, yani işe yarıyor mu dedikleri öyle bir video geliyor.
Çabuk o.
Ayağına koydum.
Tamam, bu kadar yeter. Azıcık kaldı. Bunu da koyalım. Bir damlacık kalmış. Hepsini dökmüşüz zaten. Yavaş yavaş döküyorum. Yani kıvamı, kıvamı yani.
Lesefus'u ne zaman koyacağız? Lesefus. Ben lesefus istiyorum. Çünkü
Madem peçete verir misin bir tane? Ya da sen şunu tut.
bana
Sen şunu şöyle tut.
neden ben karıştıramam?
Tamam, karıştır biraz.
Tamam.
Çok hızlı karıştırma.
Neden?
İşte o zaman çok. Üf. Şöyle. Hı, dur ver. Şöyle tutkalı.
Ne zaman lesefus koyalım?
Böyle yayıyoruz. Şimdi.
Ben de lesefus'u koyacağım. Çünkü ben karıştıracağım.
Tamam, al.
Bir azıcık bunu dökeyim.
Evet. Ben dur diyeceğim. Sen dök. Dök daha. Tamam, yeter.
Ben karıştıracaktım.
Ay bu çok kıvam almıyor gibi. Dur bir.
Ben karıştıracaktım.
Dur Mehmet Emir, bir dakika. Mehmet Emir.
Yalancı. Ben nasıl koydum ben karıştıracaktım.
Tamam gel. Gel. Ben de lens Yusuf koyayım o zaman. Al. Al karıştırsan.
Tamam.
Ben küçük çay kaşığı alıyorum karış. Dur önüme ama ben lens Yusuf koyacağım çünkü. İnşallah olur.
Yeter.
Senin yeter demene gerek yok. Buna biraz daha tutkal mı koysak?
Evet, çay, çay kaşığı koyalım.
Dur bakayım. Bir dakika bakayım be.
Hayır.
Arkadaşlar ben tutkal alıp geliyorum.
Arkadaşlarımız sizi çok özledim.
Bayağıdır e, video çekmiyoruz.
Evet Ali.
Yani çekmiyoruz derken daha videolar var gelecek. Bundan önce koyarız. Şöyle bayağı bir koyacağım. Kıvamını iyice alsın diye. Aa, bunun içinde biraz birikmiş. Bunu da iyicene bitirelim. Boşuna durmasın. Bakın arkadaşlar birikiyor, gördünüz mü? Azıcık birikiyor ama yine de yani israf etmeyelim. Hemen çöpe atmayalım. Dur bakayım. Şunu da koyalım.
Tutkalımızı koyalım.
Biraz da şundan koyayım. Çok az oldu gibi. Tamam. İyicene karıştır. Aa, olmaya başlıyor.
Şimdi ben daha iyi yapıyorum. Hızlı yaparım.
Sen karıştır.
Aa.
Sen karıştır Mehmet Emir. Ben döküyorum.
Allah elime geldi.
<laughs> Eline geldi biraz. Ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar slime bunu.
Dur bir dakika şöyle de.
Ne? Ne?
Mehmet Emir ben de karıştıracağım.
Ha?
Bebek gibi olma.
Önce ben karıştırdım. Sen karıştırsaydın bari.
Hadi. Ay oluyor.
Ben daha iyi karıştırıyorum, o yapıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle göster oluyor diye. Böyle yukarı kaldır kaşıkla. Hayır. Bak şöyle yap. Şöyle arkadaşlar biraz şey... Dur bir dakika.
Bana ver.
Dur iyicene karıştırayım Mehmet'e. Bir dakika bir dakika. Sen bak. İyi karıştırmadığın için. Mehmet Emir bebek gibi olma. Tamam gel. Bak yatağı bozdun gel. Arkadaşlar bu daha güzel slime oluyor. Biz önce...
Yaramaz bebek.
Tamam sus al. Ama iyice karıştır. Hızlı karıştır biraz ben. Ben tutayım sen karıştır. Tutayım ben. Arkadaşlar ilk yaptığımızda... Özür dilerim pardon. İlk yaptığımızda e, su koymamıştık. Ondan o beklediğimizde şey oluyordu. Nasıl çok katı oluyordu. Taş gibi oluyordu. Şimdi su koyduk biraz daha güzel olmaya başladı yani. Biraz şu tarafları da karıştır Mehmet Emir.
Evet.
Çok baştan salıyorsun.
Allah elime geldi.
Hı, tamamdır. İyice karıştır. Dur biraz şu tarafa geç, ben de geleyim. Hı.
Ben?
Ben tutayım Mehmet Emir, sen iyice karıştır. Şu tarafları da karıştır.
Ben de tutayım.
Dur bakayım elleyeceğim. Sen elleme bir. Aa yok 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 elleme elleme çok yapışık.
Çünkü çünkü su koyduk.
Güzel olsaydı ya eller.
Çünkü çok güzel olmuştu ya.
Evet bu oluyor. Suyla yaptığımızda gerçekten hemen taş oluyordu yani.
Ben de tıkık.
Ama suyla güzel oluyor.
Hop.
Dur bak Mehmet Emir.
Elim yapıştı.
Dur bir dakika ben biraz karıştırayım.
Sonra ben de sırasını biraz karıştırayım çünkü.
Şuna bakar mısınız? Lens suyu koysam.
Tamam. Karıştır, karıştır, karıştır.
Koy koy koy. Tamam bırak bırak yeter. Şöyle arkadaşlar çok ağır oluyor.
Ben de biraz karıştırayım.
Tamam dur Mehmet. Mehmet Emir. Sabahtan beri karıştırıyorsun ama.
Ben gidiyorum eve. Ben karıştırdım.
Aa. Arkadaşlar biz bu slime'ı yapıp gelelim. Hadi sen karıştır birazcık.
Ben şimdi salonda oturayım.
Ve arkadaşlar dur bir dakika, yine de kontrol edeceğim. Açıldı mı diye, açılmış. Şöyle. Şunu şuraya koyalım Mehmet. Dur. Gel. Karıştıracağım. Öyle de karıştır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mehmet Emir daha orada boş tabağı karıştırıyor. Ay dur, Mehmet Emir'e birazcık koyalım. O da oynasın. Heh. Arkadaşlar muhteşem oldu. Şuna bakar mısınız? Ben bir kamera karşı arkasına geçeyim. Şöyle. Çok güzel bir slime oldu. Göstermek istedim. Ay.
Tamam arkadaşlar, pişirdik slime. Ay, ay karıştırdık arkadaşlar slime'ımızı. Şimdi bunu elimle biraz
Şöyle koyalım içine.
alıp
Kaşığı mı istiyorum?
ve
Hayır Mehmet, tabak burada bir kalsın, sen öyle de karıştır. Bak buraya koydum Mehmet Emir ama.
<laughs>
Bebek gibi ağlıyor. Bebek saati.
Yaramaz kaç tabağımı alıyormuş.
Şöyle arkadaşlar. İstediğim gibi oldu. Arkadaşlar hem de bunu biraz oynayarak böyle yapış, yani bilmiyorum. Böyle nasıl desem, böyle çok da yapışkan değil de benim gibi şöyle bir hale getirin. Şöyle bak, çok yapışmıyor. Biraz yapışıyor olabilir ama o normal bir şey. Bütün slime'larda oluyor. Hem de istese, istes, istesen de istemesen de e, şey içinde böyle köpükler oluyor. Ama işte ben e, kapalı bir kutuya koyacağım. Siz de göreceksiniz koyduğumu. Orada da beş gün falan bekleyeceğim. Ama bu bir biraz büyük olduğu için bir haftada bekleyebilirim. Bilmiyorum. Yarın da okullar açılıyor. Neyse. Yani e, haft, haftaya pazar, haftaya pazar bunun şeyini görürsünüz. Nasıl desem, bitmiş halini görürsünüz. Sizin için, sizin için bir saniye sürüyor ama bizim için bir hafta sürdüğü için bilemiyorum. Şöyle yeniden göstermek istiyorum.
Arkadaşlar yapacağım.
Gerçekten çok güzel oluyor. Çok e, bu arada çok şey koymayın. Kabartma tozu, çünkü o zaman çok sert olur. Ama ben şu an beğendim. Bunun kıvamı çok güzel oldu.
Şöyle. Çok güzel gerçekten, bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. <laughs>
Arkadaşlar. Bir, iki, üç.
Tabakta kaldı daha. Neyse arkadaşlar, ben şimdi buna bir kap alıp geliyorum. Hemen şuradan alıp geliyorum.
Arkadaşlar. Bir, iki, üç. Tatam. Alayım, alayım. Alayım, alayım, alayım. Alayım, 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 alayım. Alayım.
Arkadaşlar geldim. Şöyle kapalı bir kaba, böyle kapağı olan bir kaba slime'ınızı koyabilirsiniz.
Ben oynuyorum Ella.
Hem de kapalı bir kapta kalsın. Çünkü e, tabii ki de kurur üstü ve e, böyle şey yapmak istiyorsanız cloud, e, nasıl desem bilmiyorum ama neyse, böyle üstü kuruyan böyle slime. Yani bu böyle böylelerinde yapmayın ama özel tarifler bulabilirsiniz. Belki onu da bir gün yaparım ama emin değilim. Çünkü yani çok beğenmedim böyle şeyleri. Buna içine hiç sim koymayacağım. sıfır sıfır böyle kalacak. Ha, onu da koy. Neyse, M Demir onunla oynasın şimdilik. Ben şunu arkaya koyayım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı sonra oynar.
Abla ne zaman oynayacağız?
Yani sonra değil de bir hafta sonra oynarız.
Ay o daha çok.
Bir hafta sonra oynayacağız. Çünkü onu yarın olmaz.
Yarın mı? Şimdi.
Tamam, ben söylerim ne zaman oynayacağımızı. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sen de söyle.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoruma yazın. Bye.
Abone olun, like atın, yorum yapın.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıp geliyorum. Yani gidiyorum.